Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sivaslı Kahin. otuz bir Ağustos YouTube Banko İddia tahminlerimizde bugün yine sizin karşınızdayım dostlarım. Bugün için yine güzel bir maçlarımız var otuz bir Ağustos'ta çarşamba günü. dört tane karşılaşma çıkardım sizler için. Bu maçlarda genellikle orana dayalı analizler yaptım. Yani orana dayalı derken oranı güzel bir e, tahmin çıkartmaya çıkart çalıştım sizler için. Manchester City Nottingham Forest karşılaşmasında siz şuradan oranları inceleyin arkadaşlar hemencecik. Yani bu maç aslında insanların para kazanmaması için çalışılmış bir maç. Yani bu iki ekip arasında elbette ki bu kadar fark var. Hani bunu biz de biliyoruz. Ama City burada tutup da beş altı tane gol atmayacaktır benim görüşümce. Buradan bakın arkadaşlar. iki buçuk ve üç buçuk baremleri açılmış. iki buçuk üstü alın arkadaşlar City'ye. Bunu yapın yani siz banko kuponlarınızda. Ama ben burada size farklı bir tercihte bulunacağım. on buçuk üstü korner bekliyorum ben bu maçta. Manchester City gol atamasa dahi, bu maçta kaybetse dahi tek başına on bir tane korner kullanması lazım. Çünkü korner kullanan bir ekip ve bu Nottingham Forest karşısında da çok rahat bir şekilde durmadan korner alabilecek bir ekip ve alacaktır da. Benim tercihim ise kornere üst girmeniz. Napoli Lecce karşılaşması. Arkadaşlar bu maçta oranları inceledim ve Napoli adına kazanabileceğimiz hiçbir yerden bize açık vermemişler. Bir buçuk üstü alınmaz arkadaşlar Napoli. Yani oranı gerçekten düşük. Yani e, gol varda bir otuz beş oranı, bir kırk oranı var neredeyse. Ama o bile düşük bence. Ben burada açıkçası iki buçuk üstü yöneldim. bir yirmi sekiz oranı var. Gol varda da bir kırk beş oranı var bunun. Bence bu gayet uygun olacaktır bizim için. Ve iki ekibin de gol bulmasının yüksek ihtimalle olduğunu düşünüyorum. Lecce de bu maçta gol atabilir. Zaten son beş maçının sadece dördünde gol, birinde gol atamamış. Sassuolo karşısında deplasmanda. Bence Napoli'nin defansı şu an yerinde değil. Yani olduğu, ol, olabilmesinden daha kötü bir defansları var bence. Ne kadar gol yemiyor gibi gözükseler de ben defanslarını beğenmiyorum Napoli'nin. Ve Lecce'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. üç gol çıkar arkadaşlar bu maçta. Stoke City karşılaşması. Arkadaşlar bu maçı üç buçuk alt dedim ve geçtim direkt. Ee, direkt karşılaşmadan belli zaten maçın alt geçmesi bence. Ee, tercihler size ait. iki üç gol bandı denenebilir. Zaten e, Stoke City varsa iki üç gol arkadaşlar o maçta denenir. Öyle söyleyeyim size. Gelsin gelmesin yani. Analizde iki üç gol çıkar arkadaşlar.
Buradan bakacak olursanız iki ekibin de çok inişli çıkışlı performansları var ve Stoke City'nin sağlam bir defansı olduğunu biliyoruz. Hani bu ekip ilk mottosu gol yememek. Gol atmaktan çok ilk mottosu gol yememek olan bir ekibin maçlarının geneli alt biter arkadaşlar. Bakacak olursanız aralarında geçen maçlar hep neredeyse üst, üst bitmiş ama burada Stoke City artık biraz daha yukarıyı hedefliyor bu sezon. Bunu net bir şekilde size söyleyebilirim ve Swansea da aynı şekilde bu sezon artık biraz daha işin ciddiye bindiğinin farkında. Ben bu maçın biraz daha temkinli geçmesini bekliyorum ve iki ekip adına da Swansea için bu iki mağlubiyetin üstüne alınacak bir galibiyet çok önemli. Stoke City içinse bu maçta alınacak bir galibiyet bir seriye dönüşebilir. Dolayısıyla bu maç temkinli geçmesini bekliyorum. üç buçuk alt benim tercihim olacaktır. Twente ve Excelsior arkadaşlar, deplasman ekibi bu yıl çıktı bu lige bildiğiniz gibi ve çok golcü bir ekiptir. Bu maç için benim sizlere iki tane üç tane tavsiyem olacak arkadaşlar. Öncelikle e, deplasman ekibinin bu maçta ben gol bulmasını bekliyorum. bir kırk sekiz oranı var. Bunu bir aklınızda tutun. Karşılıklı gol var alabilirsiniz. Bu maça üst alabilirsiniz. iki buçuk üstten bahsediyorum. üç buçuk üst dahi denemeye değer olacaktır ve ev sahibi bir buçuk alt yani tercih etmem ama bu maç için tercih etmem daha doğrusu ama banko kuponlarınıza eklenebilir gol vardan. Bunun oranı bir yirmi sekiz civarında bir şey e, gol varda. Bence gayet de güzel bir oranı var. E, bu maçı da bu şekilde geçiyorum direkt. Çünkü gol olacak bir maç arkadaşlar. Zaten Hollanda Ligi'nden ve yeni, yeni yükselmiş bir ekibin maçı. Bakarsınız son beş maçın dördü zaten üst bitmiş. E, bu maçta da bitecektir. Twente de golcü bir ekip. Son üç maçında güzel performanslar gösteremese de hatta Volendam'a karşı yenilse bile ben bu maçta Twente'den bir atak bekliyorum. iki üç gol atabilir arkadaşlar Twente tek başına. Bugünlük tahminlerim bu kadar. Herkese bol şanslar, iyi akşamlar diliyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Yarın gün içinde kuponumuz WhatsApp grubundan paylaşılacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.